Merhaba arkadaşlar. Bugün güneş panelim geldi. Şöyle doksan wattlık güneş panelim geldi. Bunu e, aküye bağladım. Aküm yedi amper değerindeydi. yedi amper akünün yüzde on amper değeriyle akü şarj edilir. Yani yaklaşık sıfır nokta yedi amperle. Ben güneş panelimden şu an e, şöyle dijital multimetre üzerinden göstereyim. sıfır nokta dört amper çekiyorum. Bunun bağlantı şeklini şöyle yaptım. Bu güneş panelinden gelen artıyı dijital multimetreye soktum. Eksi ucunu da solar şarj cihazının, solar şarj kontrol cihazının artı ucuna bağladım. Paneldeki eksiği de <clears throat> direkt panel kontrol cihazına bağladım. Daha sonra buradan orta pinler aküye ait. Orta pinlerden aküye bağlantımı yaptım. Akü şu an şarj oluyor. Sağdaki de yük. Artık ne bağlayacaksınız on iki voltla çalışan. Bu şekilde. Bağlantımı bu şekilde yaptım. Şöyle akım değeri sıfır nokta kırk. Bunu biraz daha, güneş panelini biraz daha güneşe yaklaştırdığımda akım değerim artıyor. Fakat ben aküye zarar gelmemesini istediğim için bu şekilde biraz daha gölgelik yere koydum. Şu şekilde gölgenin miktarını azalttığımda akım artacağı için multimetrede göreceğim hemen değeri. Şöyle biraz sağa kaydırdım. Şöyle bakın. bir nokta on ampere kadar yükseldi. yedi amperlik akü için bu değer biraz fazla. Yani yüzde elli fazla. Bunun normalde sıfır nokta yedi olması gerekiyor. Bu şekilde bağlantımı yaptım.